Gıda paketlerinin üzerindeki, gıda etiketlerinin üzerindeki bilgiler ne anlama geliyor? Gelin bu bilgileri detaylı bir şekilde inceleyelim. Merhaba kıymetli takipçilerimiz, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Gıda Ambalajı Okuma Rehberi. Gıda paketlerindeki etiket bilgileri tüketiciler için önemli bir kılavuzdur ve çok güzel bir bilgilendirme aracıdır. Yeter ki biz okumasını bilelim. Ürünlerin ön yüzüne bakarak ismi, markası, fiyatını değerlendirerek bazen de son tüketim tarihini kontrol edip alışveriş yapmak aslında çok doğru bir davranış değildir. Bu konuda eğer iyi bir gıda okuryazarı olmak istiyorsak detaylara inmek zorundayız. Bu detayları incelemeye devam edelim. Gıda ambalajlarında yazan bilgiler ne ifade ediyor inceleyelim. Gıda ambalajlarının üzerinde ne yazıyor? Tatlandırıcı içermez. Bu ne demek? Bakalım şimdi buna. Kısaca şekerin yerine kullanılan maddelere tatlandırıcı deniyor. Normalde ürünleri tatlandırmak için biz ne kullanıyoruz? Şeker kullanıyoruz değil mi? Şeker tüketimi problemli olan insanlarda şekere muadil bir tat oluşturmak için şeker yerine başka şeyler katarlar. Buna da tatlandırıcı deniyor. Tatlandırıcılar aynı miktarda şekerden daha az enerji içeriyor. Yani tadı veriyor, enerji yok. Şekerde hem tat var hem enerji var. O yüzden enerjiden kaçmak için tatlandırıcı kullanılıyor. İnsanlar özellikle tatlandırıcı ürünleri alıyorlar ki fazla enerji olmasın, fazla kilo almayalım diye. Genellikle diyabet hastalarının veya obezite diyetinde şeker miktarının kısıtlanması gerektiği nedeniyle şeker yerine kullanılan şeker tadı veren maddelerdir tatlandırıcılar. Burada iki hususa dikkat etmek gerekiyor. Bu tatlandırıcılar ya doğal tatlandırıcılar ya da yapay tatlandırıcılardır. Yapay tatlandırıcılardan mümkün mertebe uzak durmak gerektiği gibi ismi doğal olmasına rağmen doğal tatlandırıcılara da mesafeli olmak lazım. Mümkünse hiç kullanmamak, hiç almamak daha uygundur. Burada tatlandırıcılar kullanılabilir ama günlük tüketime dikkat etmek gerekiyor. Burada E kodlu katkı maddelerinde olduğu gibi doz önemli. Bir de kullanılan miktar önemli. Yani dozunda olmak ve tavsiye edilen miktarda fazla almamak gerekiyor. Hayatın olmazsa olmazı durumundaki su ile bunu açıklayabiliriz mesela. Her insan vücudunun ortalama yüzde üçü kadar su tüketmesi gerekiyor. Yani bir insan yüz kiloysa üç litre günlük su tüketmesi gerekiyor. Ama biz bir anda on litre suyu içersek sıkıntı olur vücutta. Hatta su zehirlenmesi bile yaşayabiliriz. Burada oranlara dikkat etmek gerekiyor. Bir de dediğim gibi toplam tüketime dikkat etmek gerekiyor. Ünlü bir bilim adamının güzel bir sözü var.
İlaçla zehir arasındaki fark sadece dozdur. Fenilalanin içermez. E, gıda paketinde bu yazıyorsa bu ne anlama geliyor? Bu uyarı fenilketonuri hastalarına bir has bir uyarıdır bu uyarı. Bu hastalık sizde yoksa fenilalanin olsa da sizde bir sıkıntı oluşturmaz. Olay kısaca şudur. Proteinli gıdalarda bulunan fenilalanin isimli amino asit, fenilalanin hidro, hidroksilaz isimli enzim eksikliği nedeniyle karaciğerde parçalanmaz. Yani bu enzim yoksa parçalanmıyor. Tıpkı çölyak hastası değilseniz rahat bir şekilde gluten içeren ürünler yiyebileceğiniz gibi fenilketonuri hastası değilseniz içerisinde fenilalanin bulunan bir gıdayı rahatlıkla alıp tüketebilirsiniz. Laksatif etkiye yol açabilir. Bazı gıda maddelerinde bu yazıyor. Bu ne demek? İshal olma durumudur. Yani bu gıda tüketildiği zaman sindirim sistemi çok çalışacak demektir. Ona göre tedbirli yiyin demektir. Emülsifiye et ürünleri ifadesi yer alıyor mesela. Nedir bu? Emülsiyon birbiri içerisinde çözülmeyen iki maddenin su ve yağ mesela, üçüncü bir bileşik emülsifiyer diyoruz mesela yardımıyla bir arada tutulması olayıdır bu. Salam ve sosis benzeri ürünler emülsülfiye et ürünü olarak adlandırılır. Fazla miktarda yağ içerdiğinden düşük miktarda, yani az miktarda tüketilmelidir. Çok tüketilmemesi gerekiyor. Isıl işlem görmüş ne demek? Bunu inceleyelim. Yani bir ambalajda böyle bir ifade varsa ne anlama geliyor? Sucuk üretiminde işlem basamaklarının süresini kısaltmak için uygulanan bir yöntemdir. Sucuğa göre tat ve aroma olarak biraz daha düşük kalitede bir üründür. Aldığınız sucukların üzerine bakın. Böyle bir ifade varsa ona göre karar verin. U H T teknolojisi. İşte ürünlerde üzerinde yazıyor. Ne demek bu U H T teknolojisi? Düşük asit içeriğine sahip gıdaların sterilizasyonu için kullanılan U H T işlemi ürünlerin yüz otuz beş derece sıcaklığın üzerinde çıkan bir ısıtma işlemi. Sterilizasyon mesela sütten örnek verirsek sütün en az yüz otuz beş derecelik bir sıcaklığa kadar hızlı bir şekilde ısıtılması, birkaç saniye bu sıcaklıkta tutulması ve ardından da hızlıca ortam sıcaklığına kadar soğutulması yoluyla yapılıyor. Tüm mikroorganizmaları yok ederek son ürünün ortam sıcaklığında dağıtım için uygun olması sağlanıyor. Burada tabii tüm mikroorganizmalar yok olurken yararlı enzim ve proteinler de etkilenebiliyorlar. Besinin yüksek ısıda işlem görerek bütün mikroorganizmalardan arındırıldığını, uzun süre oda şartlarında kapalı olarak saklanabileceğini gösteren bir etiket bu etiket. Bu etiket bu anlama geliyor. Yalnız bu tür ürünlerin paketi açıldıktan sonra buzdolabında saklanmaları gerekiyor. U H T işleminde amaç mikroorganizmaların yok edilmesini en üst seviyede çıkarırken üründeki kimyasal değişiklikleri minimuma indirmektir.
Bu da farklı gıda türlerine göre optimum sıcaklık ve işleme süresi kombinasyonu bulmak anlamına geliyor. U H T teknolojisi faydalı mıdır, zararlı mıdır tartışmasına biz şöyle cevap vermek istiyoruz. Biz sütü yoğurt ve peynir olarak tüketirsek daha faydalı olacağını düşünüyoruz. Genel olarak sütle ilgili bizim kanaatimiz şudur. Eğer hijyenden eminseniz çiğ süt alıp kendiniz pişirerek tüketmeye çalışın. Daha sonra günlük süt dediğimiz pastörize sütü tüketin. Bu iki imkandan mahrumsanız, yani çiğ süt ve U H, şey, pastörize süt yoksa U H T süt kullanabilirsiniz. Pastörize süt, günlük süt, bu ne anlama geliyor? Gıdaların üzerinde yazan bu ifade ne demek? Çiğ süt ve yumurta gibi besinlerin içinde bulunabilecek zararlı mikroorganizmaların nispeten düşük ısıda yok edildiğini anlatan bir ifadedir bu ifade. Bu ifade yazıyorsa biz bunu anlamay-, anlamalıyız hemen. Pastörize ürünler buzdolabında saklanmalıdır. Pastörizasyon sütün ya yetmiş yetmiş beş santigrat derecede on beş saniyede ya da yaklaşık doksan derece sıcaklıkta bir saniyede bekletilmesiyle elde edilir. Kutu sütlerde çok daha yüksek biliyorsunuz U H T yöntemi kullanılıyor. Burada süt yüz otuz beş yüz elli dereceye kadar sıcaklıkta iki ile dört saniye ısıtılıyor. Klasik evde kaynatma usulünde ise kaynatarak içtiğimiz sütte ise sıcaklık yavaş yavaş doksan beş yüz dereceye çıkıyor. Ve bir taşım kaynatıp ocak kapatılıyor. U H T'li süt dört ay, pastörize süt üç gün, evde kaynatılan ise daha az dayanma süresi var. Bütün bu ısıl işlemler sütteki faydalı bakterileri, onların ürettikleri enzim ve vitaminleri de tahrip ediyor. Ama en büyük kayıp U H T teknolojisi uygulamasında yaşanıyor. Daha önce bunu ifade ettik. Bundan dolayı sokak sütü ya da pastörize süt, işte sütte yoğurt yapılırken mesela kutu sütte yoğurt yapılamıyor. Aslında bu bize bir yol haritası sunuyor. Bir kanaat oluşturur U H T hakkında. Laktoz içermez. E, gıdaların üzerinde bu yazıyor mesela. Ne demek bu? Kısaca süt şekeri demektir laktoz. Sütün doğal yapısında disakkarit formunda laktoz adı verilen bir süt şekeri bulunur. Bu şeker bağırsaklardan salgılanan laktaz isimli bir enzim tarafından parçalanır. Eğer bağırsaklarda bu enzim yeteri kadar bulunmuyorsa ya da ya az bulunuyorsa laktoz intoleransı denilen bir hastalık oluşur. Laktoz intoleransına sahip hastalar süt ve süt ürünleri tükettiklerinde ciddi sindirim problemleriyle karşılaşırlar. Bu durumda hastaların yaşam kalitesi ileri düzeyde bozar. Bunun sonucunda da ishal, gaz, şişkinlik gibi bir takım sindirim şikayetleri oluşur. Bu hastalığa hassas bireyler laktoz içermez ibareli süt ürünlerini kullanmak zorundadır. Böyle bir rahatsızlığınız yoksa bu laktoz içermez ibareli ürünleri almanıza gerek yoktur. Tüm süt ve süt ürünlerini tüketebilirsiniz.
Gluten içermez. Bazı gıda paketlerinde bu yazıyor. Ne demek gluten içermez? Glutensiz, gluten free şeklinde de görülür. Gluten başta buğday olmak üzere çavdar, arpa, yulaf gibi bazı tahıllarda bulunan bir proteindir. Glutensiz gıdalar çölyak hastası olan kişilerin beslenmesinde kullanmak üzere hazırlanan ürünlerdir. Gluten içeriği kilogramda yirmi miligram olacak şekilde sınırlandırılan ürünlerdir bu ürünler. Yine çölyak hastaları tüketmek zorundadır bu ürünleri dediğimiz gibi. Bu ürünleri çölyak hastaları ve glutene duyarlı insanlar tüketebilir. Glutene duyarlılığınız yoksa, çölyak hastası değilseniz bu ürünleri tüketmek zorunda değilsiniz. Rahatlıkla glutenli ürünleri tüketebilirsiniz. Tabii glutenle ilgili bilgi daha önce gluten zararlı mıdır değil midir diye bir müstakil program yapmıştık. Daha detaylı bilgi oradan alabilirsiniz. Gluten konusunda yaptığımız programın linkini alta yorum kısmına bırakıyoruz. İlgilenenler oradan takip edebilir. Şunu ifade etmeden geçemeyeceğim. Son yıllarda gluten konusu çok ciddi şekilde abartıldı. Ben baktım sabun üzerinde bile gluten içermez yazıyor. Ne alakaysa. O kadar çok abartılıyor ki. Tabi bunun altında yatan bir gerçek var. Nedir o? O da para gerçeği. Bugün glutensiz beslenme piyasasının dünya genelindeki cirosuna baktığımız zaman on milyar dolar olduğu görülüyor. Bu konu çok ciddi şekilde istismar ediliyor. Olay çok net. Tüm dünya nüfusunun ancak yüzde biri çölyaklıyken beslenme ve zayıflama diyetlerinin yüzde sekseni glutensiz diyetten oluşuyor. Burada bir çelişki yok mu? Glutensiz yaşam konusu tamamen ticarileştirilmiş, bir kazanç haline getirilmiş durumda. Sosyal medya bilim adamlarına mı itibar edeceğiz yoksa gerçek bilim adamlarına mı? Karar sizin. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.